İzmir'in Konak ilçesinde 12 Temmuz'da meydana gelen sağanakta yolun karşısına geçmeye çalışırken su birikintisine basıp akıma kapılan 23 yaşındaki Özge Ceren Deniz'le onu kurtarmaya çalışan 44 yaşındaki İnanç Öktemay yaşamını yitirmişti. Olaya ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında ilk etapta haklarında gözaltı kararı verilen 48 şüpheli yakalanmış, 14'ü tutuklanmış, bir kişi itiraz sonrası serbest bırakılmıştı. İzmir 10. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmada aralarında İZSU Genel Müdürü Gürkan Erdoğan, kurumun önceki dönem Genel Müdürü Ali Hıdır Köseoğlu ve Gediz Elektrik Dağıtım Genel Müdürü Uğur Yüksel'in de bulunduğu savunma yapmayan 20 sanık ilk kez hakim karşısında ifade verdi. Duruşma sonrası iki kurumun da suçu birbirine attığına dikkat çeken Sarıçiçek, ölümün göz göre göre geldiğini ifade etti.
Bugünkü görülen davada geçen celse, ilk celse dinlenmeyen 20 sanık dinlendi. Bir tanesi hariç. Sanıklardan bir tanesinin avukatı olmadığı için ifadesi alındı ama yarın tekrardan alınacak. Sanık dinlemeleri tamamlanmış olacak yarın sabah itibariyle. 10 adet tanığımız var. Olayla ilgili ihbarlarda bulunmuş. Bu konuda isimleri daha önce emniyette ifadeleri alınmış tanıklarımız var. 10 adet tanık dinlemesi de yarın bir sanıkla birlikte yapılacak. Kesinlikle her iki kurumun çalışanları da İZSU çalışanlarıyla ilişkin ifade verildiğinde Gediz'i suçlamalar, Gediz'in çalışanlarıyla ilgili ifadeler verildiğinde İZSU'yu suçlamalar var. Her iki kurum da birbirini suçluyor. Her iki kurum da suçtan kurtulmak için suçu karşı tarafa atıyor. Cinayet gibi gelen her iki ölüm göz göre göre gelmiştir. Gediz'in çalışmasıyla başlayan hata, kusur, ihmaller İZSU'nun çalışmasıyla daha da ortaya çıkmıştır. Kablolar daha yüzeye çıkarılmış, hasar görülmüştür. Daha sonra Gediz tekrar bir çalışma yapmıştır. Hata üstüne hata, ölüm resmen geliyorum demiştir.
Duruşma İzmir Bayraklı Adliyesi 10. Ağır Ceza Mahkemesi'nde 3 gün sürecek.